Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Çok uzun bir aranın ardından yeni bir Onshape uygulamasıyla karşınızdayım. Bu uygulamada bir kopilya, bir pim çizimini hep birlikte yapmış olacağız. Kimilerine göre çok basit görünse de şu gördüğünüz skeci çizerken birkaç noktayı da tekrardan hatırlamış olacaksınız. Evet, yeniden bir part dosyası çizeceğiz. Create kısmına geldik. Yeni bir dosya açıyoruz. Buraya artık siz hangi ismi verirseniz. Ben buraya kopya diyorum ama şimdi kopya üreten birisi çıkıp ya böyle şey mi olur falan demesin. Alt üstü bir uygulama yapıyoruz. Uygulamaya geçmeden önce belki de küçük bir dertleşebiliriz. Yeni bir Onshape videosu hazırlamayı düşünmüyordum. Çünkü o kadar emek verilmesine rağmen küçük bir beğeni, küçük bir yorum yapmak gibi kibarlık gösterenlerin sayısı gerçekten de çok çok azdı. Nacizane bu videoları faydalı olsun, insanlara bir yardımım olsun diye hazırlıyorken bu kadar kayıtsız kalınması beni oldukça üzmeye başlamıştı. Hal böyle olunca neden tutup da kendi vaktimden, çoluğuma çocuğuma ayıracağım vaktinden ayırıp da bu videoları çekeyim ki diye düşünmeye başlamıştım. Ancak geçenlerde dertli dertli düşünürken Karadeniz'in derinliklerine doğru şöyle bir bakarken birkaç tane gelen güzel yorum beni kendime getirdi diyebilirim. Belki de onlar gibi birkaç tane insana gerçekten de faydalı olmuştur ve gerçekten de onların duasını almışımdır. Şimdi bizim için uygun düzlemi seçerek işe başlayacağız. Geldim, ön düzlemi seçtikten sonra doğrudan buradaki sketch'e tıklayabilirim veyahut da klavyeden Shift'le birlikte S'ye basmanız yeterlidir. Ardından da N'ye bastığınızda doğrudan bu düzleme dik olarak bakarak çiziminize başlayabilirsiniz. Klavyeden L harfine basarak bir line çiziyorum. Yine yukarıdaki şu menüden çizgiye tıklayabilirsiniz. Bunlara çok çok geriye dönmek istemiyorum. Geldim buradan buraya bir çizgi çizdim. Şimdi bir yay çizmek istiyorum. Mouse uzaklaştırıp tekrardan üstüne getirdiğimizde bir yayı çizebiliyorsunuz. Sanki SolidWorks'ten bunu hatırlayacaksınız değil mi? Geldim sonra düz bir çizgi çiziyorum. Ardından yine bir yay çizeceğim için uzattım. Tekrardan yakınlaştırdığımda şöyle bir yayı çizdi. Şimdi tekrardan bir yay çizeceğiz. Uzaklaştırdık, yakınlaştırdık. Böyle bir yayı çizdi ve ardından tekrardan bir yay çizeceğim için bunu yaptım. Ve ardından da şöyle bir line'la ESC bastım, çıktım. Bir sketch oluşturdum. Oldukça SolidWorks'e benziyor değil mi? Zaten anlayamıyorum Onshape gibi bir çizim programı neden karşılığını bulmuyor. Gerçekten de çok şaşırıyorum. SolidWorks'ün yanında Onshape'in esamesi dahi okunmuyor. Neyse, devam edelim. Şimdi biz geldik, D'ye basarak doğrudan ölçülendirme verebiliyoruz. Ya da yukarıdan zaten şu ölçülendirme komutunu gidip bulabilirsiniz. Şurası. Geldim burayı 85 milimetre olarak verdiniz. Buradaki arkadaşa da yarıçapına 17 milimetre demeniz yeterli olacak. Hatta şurayla şuradaki açıyı falan da verebilirsiniz. Buraya da 45 derece diyelim. Bunu dediğinizde her taraf yamulmuş olabilir.
Bunu çok da dert etmeyin. Bası tutarak şöyle çekiştirebilirsiniz falan, ayarlayabilirsiniz, tamam mı? Şöyle şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Yok eğer bu yamultmak çok hoşunuza gitmiyorsa CTRL-Z, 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 bir CTRL-Z daha. Şurada yamuldu ya, biraz daha farklı yerleri ayarlayarak ilerleyebilirsiniz. Mesela D'ye bastım, buraya bir ölçü vereceğim. Buranın yarıçapını da 8,5 olarak verdim. ESC basarak ölçülendirmeden çıktıktan sonra şurası teğet mi ona baktım. Tık tık yaptım ve teğetin T'sine bastım. Onshape'e bayılıyorum gerçekten ve devam ediyorum. Burasıyla burası da teğet. Şöyle geldim tıklayıp T'ye basmanız yeterli ki zaten teğet olduğunu anlıyorsunuz bu arada. Şu noktayla şu nokta aynı hizada olsun, yatayda olsun diyorum. İkisini seçtikten sonra bakın yukarıda hizalama ikonları yer alıyor zaten. Şöyle gelip tıkladığınızda görürsünüz. Bakın yatay yap ki o da H harfi. Tekrardan tık tık yaptınız. CTRL falan basmıyorsunuz. H'ye bastığınızda çat diye bunu aldı. Biraz daha bakın insani şekilde ilerleyebiliyorsunuz değil mi? Böyle çok fazla yamulduğunda onu kendinize göre ayarlayacaksınız. Kimse sizin dostunuz değil. Kendi kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi geldik. Şununla da şunu birbirine eşit yaparak belki de ilerleyebiliriz. Bunu seçtim. Şöyle tık tık yaptınız ve bunları da eşitin E'si. Tamam mı? Yeterli oldu. Tekrardan D'ye basarsanız buranın artık 17 olduğunu görürsünüz. Tıkladığınızda şöyle tıklayalım bakın. Buranın gri bir renkte olduğunu fark edersiniz. Yani burayı değiştiremiyorsunuz. Burayı değiştirirsiniz, burada değiştirir. Kendini değiştirir çünkü bunları eşit yaptınız, tamam mı? Yeni bir maceraya gerek yok. Bunu seçtik ve Delete ile D ile bunu sildiniz. Diğer taraftan ESC bastık tabii. Şununla da şu birbirine eşit diyoruz. Biraz daha adama benzedi bence. Şöyle çekiştirdiğinizde bakın nerelere artık ayarlamanız gerektiğini çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Tekrardan D'ye bastım. Şununla şunun arasındaki açıyı verelim. Mesela 30 derece olsun dedik. Hatta şurasıyla şurasını da artık verebiliriz gibi görünüyor. Burası da 45 derece olsun dediğimizde fena durmadı. Sadece şununla şunu da aynı yataya getirmeniz gerekebilir. Halen şuralar mavi, ille de bana ölçü ver diyor. Şuralar siyah, burası tamam kardeşim yeter artık diyor. Demek istediği şey o. Tamam biz de verelim. Şununla da şunu birbirine eşit yapabilirsiniz. O zaman biz de ölçü vermeye devam ediyoruz. D'ye bastık. Şuranın ölçüsünü 20.5 olarak verelim. Son olarak da şu noktayla merkezi aynı dike getirebiliriz. Eğer bir kopya üreticisiyseniz bana sövmeyin. Dediğim gibi bu bir sadece çizim uygulaması. Tıkladığımda evet. Sketch kısmını bu şekilde bitirdik ve buradaki yeşile basarak okeyleyebiliriz. İlk çizimi bitirdik. Şimdi de bir profil çizmeniz gerekiyor burayı doldurabilmesi için. Tam olarak şu başladığımız noktaya dik olacağı için şuradaki right düzlemi benim için yeterli. Geldim tıkladıktan sonra Shift'le birlikte S'ye bastım.
Ve buraya bir daire çizeceğim. Aslında dik bakabilirim ama anlayın diye şöyle çaprazdan bunu yapacağım. Klavyeden C'ye bastım. AutoCAD'de olduğu gibi daireyi böyle çiziyorsunuz. Sonra D'ye bastınız ve çapını veriyorsunuz. Çok iyi değil mi ya? Ve çapına 5 verdiniz. Burası da okey ise okeylediniz. Şöyle yakınlaşalım, biraz daha net anlaşılsın. Artık süpürerek katı oluşturma yapabiliriz SolidWorks'te olduğu gibi. Geldim sweep komutuna gidiyorum. Bir solid bir katı yapacağım ve şu profili kullanacağım. Path olarak, yol olarak da şuradaki sketch'i kullanacağım. Tutup tık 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 yapmanıza gerek yok. Doğrudan sketch 1 kısmına bir defa tıklarsanız hemen alacaktır. OK ile burayı bitirebiliriz. Evet, fena durmuyor ama şurası biraz daha uzun olmalıydı diyenler olacaktır. Dert etmeyin böyle küçük şeyleri. Burayı seçtikten sonra klavyeden Shift ile birlikte E'ye basarsanız ekstrüzyon komutuna doğrudan gider. Extrude komutu. 25 mm uzatıyormuş şurası. Burada OK diyebiliriz. Düzlemler biraz gözlerinizi tırmalıyorsa şöyle gelip sağ klik yaptıktan sonra Hide All Plane diyebilirsiniz. Tamamını gizleyecektir. Videonun son kısmında Onshape dosyasını nasıl dışarıya export edeceksiniz, dışarıya farklı formatta kaydedeceksiniz. Ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar gerçekten de bunu bulamamışlar. Gayet doğal. Tutup da share kısmına gidiyor çoğu kişi. Share'e bastığınızdaki mantık farklı. Hani bu biraz da cloud sistemiyle çalışıyor ya, biraz değil doğrudan bulut tabanlı çalışıyor ya. İşte o çizimi paylaş vesaire gibi şeyler geliyor. Siz bunu çok da istemiyorsunuz bazen. Çünkü STL formatında kaydedeyim, işte oradan da printer'da çıktı alayım veyahut da farklı CAD dataları olarak kaydetmek istiyorsunuz. O durumda şurada parts'ı görüyorsunuz ya. Bu bir part. Geldim buraya tıkladım. Sağ klik yaptıktan sonra burada export'u göreceksiniz. Export'a tıkladığınızda artık burada formatı seçebiliyorsunuz. Dosyanıza ad falan da verebiliyorsunuz. Verelim madem. Kopilya. Bakın o kadar uğraşıyorum. Bir beğeni bana fazla görmeyin. Buradan Parasolid, SolidWorks vesaire kaydedebildiğinizi zaten fark etmişsinizdir. Hadi SolidWorks olsun madem. Burada download seçiliyken export diyorsunuz. Ve indiriyor. Bakın kopilya.solidpart, bu kadar. Artık bunu bir SolidWorks dosyası olarak açabiliyorsunuz. Eğer buraya kadar sabredip izlediyseniz hadi size bir de teknik resim dosyasını aktarmayı göstereyim. Çok basit. Hemen artıya gidiyorsunuz, tıklıyorsunuz bir defa. Burada Create Drawing zaten görüyorsunuz. Buraya tıkladım. Burada artık çizim şablonunuzu, antetinizi vesaire seçebiliyorsunuz oluşturduktan sonra. Bu arada eğer ücretli versiyonu falan kullansaydınız böyle 4 görünüş otomatik olarak verirdi size. Neyse biz tek tek uğraşacağız. Bunu seçtikten sonra OK diyoruz. Bu arada free versiyonda CAD datasının herkese açık olduğunu da unutmayın. Evet geldi. Buradan part'ı tıkladığınızda artık içeriye aktarmaya hazır. Bir defa tıkladınız.
Hemen geldi zaten. Aşağı doğru sürüklediğinizde üstten sağa doğru tıkladığınızda yandan bunu veriyor. Hadi biz şöyle verelim. Bir de böyle verelim. Ya da vermeyelim. Neyse geldim buradan ölçülendiriyorsunuz. D'ye bastınız. Buranın ölçüsü bu olsun. Şuranın ölçüsü şu olsun. İşte şurayla şunu verelim. Bu da çapı olsun. Efendim bununla buna tıkladım. Açısı bu olsun gibi gibi. Devam ediyorsunuz. Daha ne olsun ya? Adamlar sizin için daha ne yapsın? Vallahi diyorum yani nasıl bu ürünü satamıyorlar, satmıyorlar ya da bu kadar pazarlaması yapılamıyor. Anlayamıyorum gerçekten. İnsan bir yazılımın üstüne ancak bu kadar düşmeyebilir. Emin olun şu Onshape'i ben anlatmasam belki de Türkiye'de çoğu kişi de bilmeyecekti. O kadar da mütevaziyim. Bir de 3D olarak görünümü aktaralım bari. Tıkladık. Şöyle front falan değil de izometrik olarak verelim. Şöyle tıkladığımızda verecektir. Değil mi? Fena durmuyor. Üzerine tıklayıp bazı düzenlemeleri daha ekleyebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Çift tıkladım mesela. Burada işte birebir gibi ya da diğer ölçeklerde verebildiğinizi fark etmişsinizdir. Neyse, okeyledik. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrardan bunu aldığımda Onshape'de görüşmek üzere. Yine birisi tutup beni efkarlıyken yakalayıp bir yorumla beni cezbederse tabii ki de durumun rengi değişebilir. Lütfen bu kanala abone olarak yorumlarla desteğinizi hissettiriniz. Bu benim için ziyadesiyle yeterli olacak. Hoşça kalın.